Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlere worden ne demek? Hollandaca'da worden cümlelerini birlikte göreceğiz. Wat wil je later worden? İlk cümlemiz, büyüdüğünde daha sonra ileride ne olmak istersin? Wat wil je later worden? Büyüdüğünde ne olmak istiyorsun? İkinci cümlemiz, Ik wil tandarts worden. Bu aynı zamanda ilk sorunun cevabıdır. Ik wil tandarts worden. Tandarts diş doktoru demek. Yani diş doktoru olmak istiyorum. Diğer örneğe bakalım. Ik wil docent worden. Ik wil docent worden. Öğretmen olmak istiyorum. Bunu ik wil leraar worden, ik wil juf worden, ik wil nokta nokta worden. Yani öğretmen olmak istiyorum. Bir diğer örneğe bakalım. Şimdi what'tan sonra wie'yi kullanalım. Wie wil je worden? Kim olmak istersin? Ya da şöyle yapalım. Wie wil je later worden? İleride kim olmak istersin? Büyüdüğünde kim gibi olmak istersin? Başka bir örneğe bakalım. Yalnız burada worden fiili bir kalıp cümle oluşturuyor. Ik word lekker wat ik wil. Şimdi wat ik wil, ne istersem. Ik word lekker, elde ederim. Ne istiyorsam elde ederim. İstediğimi elde ederim. Değerli arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Tot ziens.